Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün salyalanma, uzama yapmayan çok lezzetli bamya tarifim var. Ayrıca en pratik şekilde bamya nasıl ayıklanır onu göstereceğim. bir kilo kadar bamyam var. Bunların iri olanlarını şöyle ayırıyorum. Bunları bir buzdolabı poşetin içerisine alarak difrize atacağım. Daha sonra bunları bamya kızartması yapacağım. Daha önce bamya kızartması denediniz mi bilmiyorum ama inanılmaz lezzetli oluyor. Kanalımda tarifi var. Domates soslu çok güzel. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bamyaları ayıklamak için de şöyle uzun olan sap kısımlarını keserek alıyorum. Sadece bu kadar. Eskiden sap kısımlarını huni gibi keserek alırdım. Birçok kişinin de yaptığı gibi. Ama artık yıllardır bu şekilde yapıyorum. Çok pratik oluyor. Diğer türlü çok fazla el oyalıyor, çok zaman istiyor. Hiçbir şekilde bu şekilde yaptığınızda salyalanma olmuyor. Ayrıca o sap kısımları hani ya pişerken acaba dişe gelir mi falan diye bir tereddütünüz olmasın. Hiçbir şekilde dişe gelir bir yanı yok. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Ayıklamış olduğum iri bamyaları poşetin içerisine aldım ve difrize attım. Bamyaları pişirmek için tencerenin içerisine bir miktar yağ aldım. Yağ ısındıktan sonra kuşbaşı etlerimi içerisine aldım. Etler suyunu salıp çekene kadar kavuracağım. Önce yüksek ateşte şöyle bir soteledim. Daha sonra ocağın altını iyice kıstım. Kapağını kapatarak etler suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Pişen etlerin üzerine yemeklik doğramış olduğum soğanı ekleyerek kavuruyorum. Kavrulan soğanların üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyerek bir tur salçayı da kavuruyorum. Daha sonra üzerine irice doğramış olduğum biberleri ve yıkamış olduğum bamyaları ekleyeceğim. Bamya pişirirken ki en önemli püf noktası, bamyaları yıkar yıkamaz pişirmeye almanız gerekir. Eğer kenarda suyunu süzseniz bile bir dakika dahi beklerse çok fazla salyalanma yapmaya başlıyor. O yüzden yıkar yıkamaz direkt pişirmeye almanız gerekir. Ben etleri kavurduktan sonra yıkadım ki kenarda beklemesin diye. Yıkamış olduğum bamyaları tencerenin içerisine aldım. Rengi dönene kadar bir tur kavurdum. Üzerine domates ve acı şili biber ekliyorum. Bütün yaz yemeklerinde, domatesli yaz yemeklerinde yaptığım gibi hiçbir şekilde su ilavesi yapmıyorum. Tamamen domatesin suyuyla pişmesi gerekiyor. Domatesle pişirdiğinizde lezzet farkını göreceksiniz. Üzerine tuz, sarımsak ve limon suyu ekledim. Eğer ekşi seviyorsanız limon suyunu fazla katmanızı öneririm. Limon suyu hem lezzet veriyor hem de salyalanmasını engelliyor. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapattım. on beş yirmi dakika kadar pişirmek yeterli oldu. Gördüğünüz gibi suyunda hiçbir şekilde salyalanma yok. Çok lezzetli bamya yemeği artık servise hazır. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmanızı tavsiye ederim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Yemeğin son hali de bu şekilde. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.